Ağustos iki bin yirmi beş, Kova burcu için hem kişisel hem de toplumsal açıdan önemli bir dönemeç. Ayın dokuz Ağustos'unda gerçekleşen Kova Dolunayı, sizin burcunuzda gerçekleşerek kendinizi ifade etme, bireysel sınırlarınızı netleştirme ve geleceğe dair hedeflerinizi somutlaştırma enerjisi veriyor. Aynı zamanda bu dolunay çevrenizdeki sosyal dinamikleri gözden geçirmenizi tetikliyor. Satürn-Uranüs sekstili sizi hem beklenmedik değişikliklere açık olmaya hem de disiplinle hareket etmeye çağırıyor. Venüs-Jüpiter kavuşumuysa aşk ve sosyal hayatınızda genişleme ve mutluluk vaat ediyor. Ağustos'un ikinci yarısında Başak Yeni Ayı günlük rutinlerinizde düzen ve sağlık alanında yenilikler getirirken, Uranüs-Neptün sekstili ruhsal sezgilerinizi güçlendiriyor. dokuz Ağustos'ta burcunuzda gerçekleşecek dolunay, ilişkilere dair önemli bir farkındalık getiriyor. Bu dolunay, özellikle son altı aydır bastırdığınız bireysel ihtiyaçlarınızı yüzeye çıkarabilir. Evliyseniz ya da uzun süredir bir ilişkideyseniz, ben ne istiyorum sorusu artık ertelenemez hale gelebilir. Bu bir ayrılık işareti değil, tam aksine ilişkinin geleceğini daha sağlıklı temellerle yeniden yapılandırma çağrısı. on iki on üç Ağustos'taki Venüs-Jüpiter kavuşumu aşk hayatınıza sıcaklık, açıklık ve empati getiriyor. Ancak bu etki geçici bir rahatlama değil, size bir seçim sunuyor. Konfor alanında kalmak mı, yoksa ruhsal olarak sizi besleyen bir bağ kurmak mı? Yalnız kovalar içinse bu tarih civarı beklenmedik ama samimi bir tanışmaya işaret ediyor. Özellikle sosyal çevrenizden biriyle gelişecek bir iletişim kalıcı bir bağa dönüşebilir.
yirmi üç Ağustos'ta Başak Yeni Ayı, sizin için özellikle finansal planlar ve iş ortamındaki düzenlemeler açısından kritik bir başlangıcı temsil ediyor. Yeni bir görev alabilir, uzun zamandır bekleyen bir proje için harekete geçebilirsiniz. Ancak bu ay, kariyer sadece başarıyla ilgili değil, neye hizmet ettiğiniz, hangi değerlerle çalıştığınız da önem kazanıyor. on iki Ağustos'taki Satürn-Uranüs sekstili hem uzun vadeli planlama hem de yaratıcı çözümler üretme becerinizi artırıyor. Bu açı sabırla ilerlemeyi bilen kovalara ani ama sağlam bir fırsat sunabilir. Özellikle teknoloji, sürdürülebilirlik, sosyal fayda içeren alanlarda çalışanlar için büyük bir sıçrama olabilir. Ayrıca yirmi dokuz Ağustos'taki Uranüs-Neptün sekstili, yaratıcı projelerde sıra dışı ama uygulanabilir fikirlerinizi pratiğe dökmenizi kolaylaştırır. Girişimciyseniz veya kendi işinizi kurmayı düşünüyorsanız, Ağustos sonu ideal bir başlangıç periyodu.
Ağustos ayı, büyük harcamalardan kaçınmanız ve kaynaklarınızı daha verimli kullanmanız gereken bir dönem. Başak Yeni Ayı'nın etkisiyle gereksiz harcamaları gözden geçirmek, yatırım planlarını yeniden yapılandırmak ve borçlarınızı ele almak için mükemmel bir zaman. Yatırımlar konusunda da Uranüs-Neptün sekstili size sıra dışı ama sezgisel bir yön gösteriyor. Ancak gerçekçilikten kopmadan hareket etmeniz şart. Ortak finansal kararlar ya da aileden gelen desteklerle ilgili olumlu gelişmeler de mümkün.
Sağlık konusunda bu ayın ana teması düzen ve ihmal edilen detaylar. yirmi üç Ağustos yeni ayı özellikle sindirim sistemi, bağırsaklar ve sinir sistemine dair düzenlemeleri gündeme getiriyor. Uyku düzeninizi gözden geçirin. Dijital detokslara yönelin. Aksi halde zihinsel yorgunluk fiziksel olarak da sizi etkileyebilir. Özellikle dokuz Ağustos'taki dolunay zihinsel olarak sizi gerebilir. Bu nedenle meditasyon, yürüyüş gibi dinginleştirici faaliyetleri ihmal etmeyin. Ruhsal dengeniz için doğayla temas ya da yaratıcı uğraşlar oldukça destekleyici olacak. yirmi dokuz Ağustos'taki Uranüs-Neptün sekstili bilinçaltınızı tetikleyebilir. Rüyalar, içsel yönelimler ve hatta geçmiş yaşantılardan gelen etkiler bu ay daha görünür olabilir. Kendinize şu soruyu sorun. Değişmekten neden korkuyorum? Bu soruya vereceğiniz dürüst cevap, dönüşümünüzün anahtarı olacak. Ayrıca bu dönem içsel özgürlüğünüzü keşfetme ve başkalarının beklentilerinden bağımsız bir yol çizme zamanı. Spiritüel pratiklere yönelmek size bu geçiş sürecinde rehberlik edebilir.
Ağustos iki bin yirmi beş, Kova burcu için hem iç hem dış dünyada büyük bir yeniden yapılanma sürecini temsil ediyor. İlişkilerde netlik, kariyerde vizyoner ilerleme, finansal konularda stratejik netlik ve ruhsal olarak derin bir farkındalık bu ay sizinle. Gökyüzü sizi değişime zorlarken siz bu değişimi kontrol eden değil, onunla uyum içinde dans eden biri olmalısınız. Her ne kadar bireyselliğiniz güçlü olsa da bu ay gösteriyor ki gerçek özgürlük, kök saldığınız yerde gelişmeyi öğrenmektir. Kendi sesinizi daha net duyabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Sessizlikte bile sizi duyan bir evren var. Artık sadece fikirleri olan değil, fikirlerini yaşatan bir kova oluyorsunuz.